Biz şunu çok iyi biliyoruz ki bir şehir, bir kent, gittiğimiz neresi olursa olsun insanlar kültürle, sanatla ve kitapla ancak nefes alıyor. Ve o kitaplar o kentin hafızasında zaten çok önceden itibaren işli ve aynı zamanda o hafızayı diri tutan en önemli aslında araç ve nesne. Bunu bildiğimiz için de Türkiye'nin birçok kentinde bu fuarlar yapılsın diye e, belediyelerle, yerel yönetimlerle çok önemli özel işbirliği e, çalışmaları yürütüyoruz ve bu sene Osman Gazi'de, Bursa'nın kalbinde sevgili Erkan Başkan'ın e, bu konuda isteği ve iradesiyle aslında ve ekibinin katkılarıyla böyle bir e, çalışma vücut buldu. Güzel oldu. İyi ki bizi davet etti. İyi ki böyle bir işbirliği ve böyle bir çalışmayı Osman Gazi'nin e, meydanında ve kalbinde e, gelenekselleştirecek. O yüzden öncelikle hepinizin huzurunda başkana ve ekibine e, buradan özel olarak teşekkür etmek istiyorum.
Ya buradan bakınca e, kitaba olan ilgiyi de görmek mümkün. Değerli Bursalılar, Osman Gazililer, kitabını, e, kitap fuarınız hayırlı olsun diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Sayın Başkanı ve kitap fuarında emeği geçen herkesi canı gönülden kutluyorum. Kitap fuarları biz yazarlar için çok önemli. Çünkü e, sizlerle buluşmak, okurlarla buluşmak ancak bu, ta- bu tarz kitap fuarlarıyla mümkün oluyor. Ve son yıllarda ülkemizin neredeyse her ilinde, her ilçesinde kitap fuarlarının düzenlenmiş olmaya başlaması da sevindirici. Türkiye'deki kültür ve sanat ikliminin gelişmesi bakımından. Evet, tabii çok önemli topraklardayız. Ben bir tarihçi olarak aslında bu konuşma hesapta yoktu. <laughs> Benden rica edildi. Erken geldim İstanbul'dan bugün. Ne olur ne olmaz diye biraz erken çıktım yola. Dört buçuktaki etkinliğe saat ikide buradaydım. İyi de oldu. Hep birlikte açılışı yapmış olduk. Onun için e, buraya çıkmışken ya bu güzel topraklarla ilgili, tarihsel süreçle ilgili, dünden bugüne uzanan o yedi yüz yılla ilgili bir iki söz söyleyip ondan sonra kürsüyü diğer konuşmacılara bırakayım. Ya şimdi dile kolay tabii. yedi yüzüncü yılı kutlayacağız gelecek yıl. yedi yüz yıl önce bu toprakları vatan yaptık. Burayı vatan yaptık. yedi yüz yıldır buradayız. Buraya tutunduk. Ama emperyalizm biliyorsunuz bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında bizleri bu topraklardan söküp atmak için çok uğraştı. Onu da unutmamak lazım. Hafızayı canlı tutmak lazım.
Asla, asla rehavet uykusuna kapılmamak lazım. Altımızdan halı gibi çekerler bu vatanı, Allah korusun. Halı gibi çekerler bakın. yedi yüz yıldır burada tutunduk ama eğer İstiklal Savaşı'nı kaybetseydik, biliyorsunuz işgal edildi bu topraklar. Venizelos'un çocuğu geldi, Osman Gazi'nin türbesinde poz verdi. Kalk kurtar dedi, kalk kurtar, kalk ecdadını kurtar dedi. Poz verdi burada biliyorsunuz. Onlar kartlara basıldı, Yunanistan'da satıldı, dağıtıldı. Burayı yeniden nasıl vatan yaptık biz? Önce Sakarya'yı kazanarak, sonra Büyük Taarruz'u kazanarak Mustafa Kemal'in askerleri bu toprakları yeniden vatan yaptı adeta. yedi yüz yıl önce fethedilen bu topraklar hala elimizdeyse kurtuluş mücadelesine, bağımsızlık savaşına, Mehmetçiğe çok şey borçluyuz. Mustafa Kemal Atatürk'ü, şehitlerimizi, gazilerimizi ve Cumhuriyet'in de yıl dönümüydü, yüz ikinci yılını kutladık biliyorsunuz. Cumhuriyet devriminde emeği geçen bütün o devrim şehitlerimizi de saygıyla, rahmetle anarak sözlerimi bitiriyorum. Az sonra konuşma var, her şeyi burada söyleyemeyiz. Görüşmek umuduyla.
Başkanım, değerli konuklar, sayın misafirlerimiz, hoş geldiniz. Efendim, Bursa'da birçok e, fuarlar açılıyor ama nedense kitap fuarı beni çok etkiliyor. Çünkü ben de bir kitap hastasıyım. Binlerce kitabım var. Hala biriktirmeye devam ediyorum. Ama bir tanesi var, Nutuk bin dokuz yüz yirmi yedi ilk basım. Hep onu gözümün önünden ayırmıyorum. Efendim, e, ben Osmangazi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu tür etkinlikler, özellikle kitaptaki bilgi birikimleri ta Orta Asya'dan Anadolu'ya gelinceye kadar ne yaşandıysa hem toplumun yaşantısı hem devletin yaşantısı hepsi kitaplarda bugün var. Kütüphanelerimiz ağzına kadar kitap dolu. Ee, yazarlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Organizasyonları yapanlara teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra kitap hayranlığı devam eder ve birçok kütüphanemiz olur. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Kıymetli başkanım, değerli milletvekillerim, sevgili il başkanım, geçmiş dönem il başkanım, değerli meclis üyelerimiz, kıymetli protokol, sevgili kitapseverler, sevgili hemşehrilerimiz, hepinizi şahsım ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Bugün burada kelimelerin ışığında, düşüncenin gücünde hep birlikte buluştuk. Çünkü kitaplar toplumların bilinç ve umut hafızasıdır. Edebiyat, geçmişimizi geleceğe bağlayan gizli köprümüzdür. İşte bu fuarda o köprünün en güzel halkalarından birini oluşturmaktadır. Bursa'mız yalnızca geçmişin izlerini taşıyan bir kent değil, aynı zamanda kültürüyle, sanatıyla ve düşünce geleneğiyle her dönemin gözde kentlerinden biri olmuştur.
Okumasaydım bugün bu yaptıklarımızı, yaptıklarımı başaramazdım. Atamızın sözünün ışığında, edebiyatın kalbi Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'ı kürsüye davet ediyoruz.
Çok değerli milletvekillerimiz, il başkanımız, A D D başkanımız, geçmiş dönem milletvekillerimiz İlhan abi özellikle, Yaykop'un başkanı, değerli hocalarımız, Serhan Bey, değerli yoldaşımız, meclis üyelerimiz, başkan vekillerimiz, ilçe başkanımız ve muhtarlarımız ve değerli Bursalılar, Osman Gaziler, birinci geleneksel kitap fuarımıza hoş geldiniz. Bunu tabii birinci de geleneksel olmaz bilirsiniz ama inşallah biz geleneksel hale getirip devamlı burada Osman Gazi'de, Bursa'da yurttaşlarımızı kitapla, kitabın büyüsüyle, o atmosferiyle ki özellikle de gençlerimizi, çocukları buluşturup buradaki yerel yönetimlerin ki Yaykop Başkanımız da söyledi, insanlarımıza, bir milyona yakın yurttaşımıza daha çok aktarmak istiyoruz. İnsanlık yalanı ve adaletsizliği kılıçla değil, kitapla yenecektir diyor Emile Zola. Gerçekten de şu anda içinde bulunduğumuz hem ülkemizin hem dünyanın konjüktüre baktığımızda cehaleti yenmenin tek bir yolu var. Kitap, eğitim ve o işlere çok küçük yaşlarda çocuklarımızı, gençlerimizi alıştırmaktan geçiyor. Kelimelerin gücü, bilginin aydınlığı ve edebiyatın birleştirici ruhu bizi daima adil, daha bilinçli, daha umutlu bir dünyaya taşır ve benliğimize nefes olur. Burada seksenden fazla yayın evi, yüz elli altı yayın evi markası, altmış yazar, kırk keyifli söyleşiyle birlikte olacağız. Birazdan Sinan Meydan Hocam, Serhan Asker yoldaşımız, arkadaşımız, Saygı Bey, Saygı Öztürk burada olacaklar. Sizleri o söyleşiye de bekliyoruz. Aynı zamanda imza gününe de.
Son olarak da Sinan Hocam çok güzel bir konuya değindi. Orada Yunan komutan Osman Gazi'nin türbesini tekmeleyip kalk Osman kurtar ülkeni dediğinde tabi haber Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e gider ve Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne puşide-i siyah, yani siyah örtüyü koyar ve ne zaman on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Bursa düşman işgalinden kurtulunca iki, iki yıl, iki ay, iki gün esaret altında kaldığını ve Osmanlı'nın ki önümüzdeki yıl yedi yüzüncü yılını kutlayacağız, İlk başkentinde üç bin yıllık tarihiyle Bursa'sı, Bitinya'sı, Roma, Bizans tarihiyle o kadar önemli bir kentin düşman işgaline geçmesini içine sindiremez ve meclis kürsüsünde o siyah örtü, puşide-i siyah, iki yıl, iki ay, iki gün kalır. Sonra da zaferle birlikte kaldırılır. İşte biz de buradaki bulunduğumuz toprakları Osman Gazi'nin Bursa'nın kalbi diyerek, çünkü bütün tarihte, kültürde yaşanan olaylar da burada. Dağ yöresinden gelen Saadettin Efeler, Kabakçı Salih Efeler, Canip Efeler, Şükrü Naili Paşa'nın önderliğinde Bursa'ya girip kurtardığında gerçekten buralar, ki rahmetli dedem bin dokuz yüz sekiz doğumluydu, doksan dörtte rahmetli oldu. Düşman işgalini yaşamış ve bize her zaman derdi, memleketin, ülkenin değerini bilin, mezalimin, işgalin ne acı bir şey olduğunu yaşamış birisiydi. Dolayısıyla Sinan Hocam'ın da girişiyle, bizlerin de Osman Gazi'nin nasıl bir şehir olduğunun bilinciyle bu kitap fuarıyla da yazarlarımızla, kitaplarla buluşturarak dokuz gün boyunca bütün Bursalıları buraya bekliyoruz. Emeğe geçen başta Yayıncılar Kooperatifimiz, yazarlarımız, yayın evleri, personelimiz, başkan yardımcılarımız, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, biz ilk emri ikra, oku olan bir dinin mensuplarıyız. Okumak lazım yalnızca ve başlangıcı da kitap okumak, insanı okumak, olayları okumak, anlamak, tahlil etmek ve sadece okumak, anlamakla kalmayıp da gereğini yapmak gibi sorumluluklarımız var. Sinan Hocam aslında bir miktar bahsetti. Birazdan da bahsedecek herhalde. Cumhuriyet'in yüz ikinci yılındayız ve fakat samimiyetle bu konuda bir ağır tehdit ve tehlikeyle de topyekün hepimiz, milletimiz, devletimiz ve cumhuriyetimiz karşı karşıya. Yalnızca bir cümlelik hassasiyetimi paylaşıp müsaade isteyeceğim. Çok güzel bir gün, çok güzel bir program yapılmış. Efendim, kim ki Kimlikler üzerinde bu ülkede imtiyaz istiyorsa, bunu tavsiye ediyorsa, kim ki milli devletin, üniter yapının bu manada bizi bu coğrafyada ayakta tutan tek özelliğimizin bu temele dinamit koyuyorsa ona dikkat edin, o tehlikelidir ve onunla mücadele edin. Başkanım tekraren çok teşekkür
Aslında kitap insanlığın aslında belki yazıtla yazıyı bulması, taşı işlemesi, bilgiyi saklaması ve sahip olduğu bilgiyi gelecek nesillere aktarmasında bugünkü en güçlü araç kitap. Bir kitap belki bir ömre sığmış bir hayat hikayesi, belki bir aşk hikayesi ama belki bir tarihsel kazanım ve yine de bir ülkenin nasıl kurulduğu, ne mücadeleler verildiğinin saklandığı ve gelecek nesillere aktarılan ama o aktarımla gelecek nesilleri inşa eden, özetle insanın ve yaşamın mimarı, bilginin en önemli kaynağı. Kitap eğitir, kitap öğretir. Okumak çok kıymetli.